Tamam, bunu söyle bana, hazırlanayım abi yani.
Ee, tamam tamam tamam. Söylüyorum.
Böyle olmaz ki ya.
Söylüyorum işte.
E ama şimdi söylüyorsun ya, ben yirmi dört saat kırk sekiz saat.
Ama <laughs> hayır ya. Çar- çarşamba günü mü? Ya per- perşembe yokum ben o yüzden. Perşembe. Okul tatili ya. Ee,
<laughs> Tabii sultanım. Tabii sultanım.
deneme bir iki üç.
Konuşacak bir şey kalmadı ki.
Kayıtta mıyız biz şu anda?
<laughs> Tamam, atamızın ölüm günü. Pazartesi ve cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Atilla siz göbeği açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Fiyatımız o. Ah man.
Atilla Bey, büyük önderimizin fotoğrafı arkanızda.
Evet. Her an zaten kendisi kalbimde. Ben Atatürkçüyüm. Gerçek bir Atatürk gibi yaşamaya çalışıyorum. Çünkü onun dünyanın en ileri, en devrimci ideolojisi olduğunu düşünüyorum.
Hani anket sorusu vardır ya, kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz diye.
O.
İlk cevabımız Atatürk mü olur?
Atatürkçü olur.
Benim doğru, Atatürkçü yapıyorum.
Atatürkçülük olur. Sonra sosyal demokrat derim. Lafı çok uzatmayacağım. Atatürk'ün e, çeşitli, yani Türkiye için yaptıklarını anlatmakla bitmez ama biz kendi konumuza dönelim. Türkiye'de sanayileşmeyi tek başına başlatan ve sıfır yabancı sermayeyle başlatan liderimizdir. İşte İş Bankası'ndan şu andaki kitlerin ilkine kadar hepsini okumuştur. Çok büyük bir şanssızlık, büyük depresyon gelmeseydi Atatürk Türkiye'ye çok partili demokrasiyi de emanet ederdi. Türkiye dışarıya da açılır. otuz iki sayılı kararnameyi değiştirir. Dünyanın her yanından gelen yatırımlarla biz şu anda Güney Kore'yi çok geçmiş olurduk. Ama o on yıl arkasından gelen ikinci Dünya Savaşı toplam on beş yıl ve biz bu süre zarfında pek çok bugün C H P'ye oy vermeyenler o günlerde yaşadıkları atalarının sıkıntılarını atlarlar. Doğrudur, doğrudur. İnsanlar yiyecek ekmek bulamamıştır. Sebebini de kimse söylemez ama. Çünkü Rusya'ya karşı yirmi yedi tümen besliyorduk abi. iki yüz yetmiş bin asker eder. Biliyor musun sen onların tayinini? Ve Rus tehdidi biz NATO'ya girinceye kadar devam etti. Türkiye'de gerçekten çok şeyler yapabilecek olan insanların biri çok erken oldu. İkincisi ise işte Büyük Depresyon ve İkinci Dünya Savaşı'nda e, kredibilitesini kaybetti.
Yine.
Çok yazık, evet.
Cevabını biliyorum ama sorayım. Belki özellikle genç izleyeceğimiz belki daha az biliyordu. Toplu iğne üretemedi mi Türkiye'de son yirmi otuz sene kadar? Yani Cumhuriyet dönemindeki
<laughs> Aa, ya yani şimdi bir biz bin dokuz yüz otuzlarda uçak üretiyorduk mitolojisi var. Bir toplu iğne bile üretemiyorduk. Bir tek Bomonti bira fabrikası vardı. Gerçek ikisinin arasında bir yerde. Çok ilginçtir. Celal Bayar'la İnönü sırayla başbakanlık yaptılar. Felsefeleri değişiktir. İnönü daha biraz merkantilist, Celal Bayar biraz daha açık bakardı. Türkiye'de bazı şeylerin üretilmemesinin nedeni gümrük vergisinden mahrum olma kaygısıydı ama yok. Türkiye'de tekstil başta olmak üzere Atatürk iktidara geldiğinde belki yirmi beş bin kişilik bir sanayi işçisi sınıfı vardı. Şuradan da görebiliriz bunu. Türk şirketlerinin ihraç ettiği Eurobondlar var Osmanlılar döneminde. Bir altyapı oluşmaya başlamıştı yavaş yavaş ama Bunları harekete geçiren ilk önce tabii finansal sermaye oluşturuldu. Halkın birikimlerinin yatırıma aktarılması için. Hangi yılda ne üretilmeye başlandı açıkçası bilmiyorum. Ama e, Türkiye rahmetli Menderes dönemine kadar daha çok sanayinin ve yerli ikame ekonomisinin altyapısını hazırlıyordu.
Ne? Adnan Menderes.
Menderes döneminde değişen şu oldu. Dışarıdan çok yüksek miktarda sermaye geldi. Bu iyi kullanılmadı ve Türkiye ilk ödemeler dengesi krizine girdi.
Bu haftaki gündemimize geçelim.
Evet.
Önce sponsorumuz Fonmap'e teşekkür ederiz. Birazdan kendilerinden bahsedeceğiz ama açıklama kısmında zaten link mevcut. Katıl butonu her programda olduğu gibi.
Ya şey Eylem, şuradaki dar ağacını ip, abi yani asacağım kendimi.
Neden?
Bitecek. E kimse tıklamıyor, kimse şey yapmıyor, subscribe olmuyor.
Katıl butonu. Yapın. Biraz daha zaman verin herkese.
Vereyim mi?
Verin. Ekonomi kötü.
Gideceğim yani.
Ekonomi kötü, o yüzden.
Ekonomi kötü ama ben daha kötüyüm abi.
Çok teşekkür ederiz. Yine muhteşem bir
Yani şahsıma, ben şahsım, şahsıma alıyorum bunları. Bu kişileri yakalayabilsem U P S adresleri neydi o? U B S mi?
şeye söyleyin. Cumhuriyet Savcı.
<laughs> Doğru, her hafta gidiyorum nasıl olsa.
<laughs>
<laughs> Bir de bu konu.
Gitmişken Cumhuriyet Savcı'na söyleyin, yapıversinler.
Evet.
Başlıyoruz bomba gibi. Bir. Enflasyon raporu açıklandı.
Evet.
Detayına girmenizi istemiyorum.
Tamam.
Şunu söylemeniz için konuşuldu. Siz de konuştunuz. Şunu soruyorum. iki bin yirmi beşte biz bu işi başaramadık. Arada bu konuda bir şüphe yok.
Evet.
Siz ne kadar övseniz de ne kadar kredi açsanız da sonuçta karnede zayıf. Onu kabul etmek lazım. iki bin yirmi tamam, istiyorsanız kabul etmeyin. iki bin yirmi altı için ne söyledi Merkez Bankası?
Evet, bir çok ufak itiraz belirteyim. Enflasyonla mücadelede yol kat ettik ama tabii ki nihai hedefe çok daha uzun zamanımız var. Açıkçası bunu anlamak için zaten ekonomik verileri takip etmeye gerek yok. A K P'nin oy oranına bakın. otuz otuz üç, genele göre otuz beş ama nereden bakarsan bak halk önce ekonomiye oy veriyor şu anda ve A K P'den de eskisi kadar şikayetçi değil. Bir ara otuzun altına düşmüştü. İkincisi iki bin yirmi altı için o yüzde on altı hedefini değiştirmedi ve çok e, somut ve onun sınanacağı bir vaatte bulundu. Biz gerekirse parasal, yani gerekirse faizleri yeniden arttırırız. Üçüncüsü, sormadan ama bu da önemli. Güçlü T L politikası, yani Türk lirasının enflasyondan arındırılmış olarak dolara karşı değer kazanma süreci devam edecek.
iki bin yirmi beşteki strateji iki bin yirmi altı devam edecek değil mi?
Evet. Tek fark var, o da bütçe tarafında. Bütçe açıkları daralıyor. Deprem harcamalarının üçte ikisi bitmiş durumda. İşte Mehmet Şimşek de oradan buradan şeyler şey yapıyor. Bu kara paranın üstüne gidiyorlar filan. Oradan çok az da olsa bir destek gelir ama Merkez Bankası e, hala enflasyonun katılaştığını ve halkın enflasyon algısının bir türlü düşürülemediği bir ortamda ne yapılması gerektiğine yapmaya hazır değil. Türkiye hazır değil.
O ne? Ne yapması?
altmışa çekersin faizi abi. altı ayda bitirir. Ama yani on bin tane şirketi de cenazesini kaldır. En az, en az on bin, belki yirmi otuz bin şirketin cenazesini kaldırırsın. Banka bilançolarında batık kredi oranı yüzde iki buçuklardan onlara çıkar.
İşsizlik olarak da belki beş yüz bin kişiyi daha kapının önüne koyarsın. Ama bir daha kimse Türkiye'de enflasyon konuşmaz. Bu olmayacak. Biz şunu konuşmak zorundayız. Bana dersen bak sormadan ama bak ben ne kadar ileriyi düşünmüş. T C M B'nin iki bin yirmi altı yılında sınanacağı gün nedir desen üç Mart. Şubat enflasyonunu alacağız. Yılbaşı zamları enflasyona girmiş olacak ve bu derhal beklentilere yansıyacak. Ne kadar yansıyacak bilemiyoruz. T C M B çok yansımaz diyor. Şubat enflasyonu yıllık bazda yükselişe ve çekirdek enflasyonun iki veya üstünde kaldığına dair veriler içerirse Merkez Bankası faiz arttırmak zorunda. Yoksa kimse ciddiye almaz.
Peki şimdi iki bin yirmi beş çalışan için, sanayici için, emekli için, iş arayan insanlar için, gençler için, herkes için zor geçti. iki bin yirmi altı daha zor geçecek o zaman.
Bu arada gençler için çalışan gençlerin dahi kendilerini beslenemediğine dair T yirmi dörtte çok güzel bir e, inceleme çıktı.
Evet.
İsmini at.
Emre Hoca, Emre, akademisyen Emre Erdoğan'ın çalışması. Net.
Evet. Yazan başka bir arkadaşımız ama onu bir bugün de Bloomberg'de Türk gençliği tek tanıdığı lider olan Erdoğan güvenini kaybetti, geleceğe umudunu kaybetti başlıklı bir şey çıktı Bloomberg'de.
Evet. Bloomberg.
Biz para analize koyduk hemen Türkçesini. Evet.
Evet, ikisi çok çarpıcı.
Evet. Şimdi bak iki, iki yıl oldu değil mi bu istikrar programında?
Evet.
Ve kimse memnun değil.
Evet.
iki bin yirmi beş altta da memnun olmayacaklar. Yani belki biraz daha az gürültü çekerler ama sonuçta evine götürdüğün somun ekmeğin sayısı azalacak abi. Bu kadar açık konuşuyorum. İlk gün geldiğinde faizi elli altmışa çekseydin iki bin yirmi dördün ilk üç ayında bu sorun çözülmüş olurdu. Kesinlikle çözülmeyecek. Ben rakamları söyleyeyim. Sene başında zam oranının emekliye ve asgari ücretliye yüzde yirmi iki yirmi üç geçeceğini hiç tahmin etmiyorum. O da iki üç ayda erir gider zaten çünkü ikiye bölünüyor. Gıda başlı başına bir sorun. Cumhurbaşkanlığı bir su raporu hazırlamış. Merkez Bankası'nın onu okumasını tavsiye ederim. Ne bağlantı var diyeceksin. Mehmet Şimşek de Fatih Karahan da bu sene gıda enflasyonundaki yükselişi dona bağlıyorlar. Ve mevsimsiz yağmurlara. Doğrudur ama bunlar bitmeyecek. Arkadaşlar Tahran boşaltılmak üzere. Tahran'da çok affedersiniz abdest alacak su kalmadı. Ve Türkiye'nin geleceği de bu şekildedir. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. İklim değişiyor. Ama tedbir almamak çok büyük bir sorun. Ve gıda enflasyonunun bu şart Türkiye gibi tarımsal mahsulün yüzde altmışını doğal yani yağmurdan elde eden bir ülke için gıda fiyatlarının düşeceğini düşünmek filan hayali. Ben oradaki tahminlerini yetersiz buldum. Şu anda zaten konsensüs belli. Lafın sonunu da söyleyeyim. TÜİK'in ölçtüğü enflasyon otuz, halkın kafasında kırk kırk beştir. Gelecek sene bu yirmi beşe düşer. Halkın kafasındaki enflasyon da otuz beşin altına düşmez.
iki bin yirmi yedide roket.
iki bin yirmi yedide artık seçim olacak mı? Seçim yapacak insan kalacak mı?
Yani seçim o olduğunda yani ana senaryo.
Tabii. Kasım'da eğer planlandığı gibi seçim yapılırsa Mayıs'tan itibaren mesela Haziran'da bir ara zam, çok güzel bir ara zam. Belki yüzde yirmi beş, yüzde otuz. Çünkü o zaman enflasyon düşük olacak. yüzde yirmi beş, yüzde otuz bayağı iyi bir ara zam. Bunun üzerine de işte şu anda bütün Bağkurların beklediği E Y T beş yüz bin konut inşaatının, bu arada onun maliyeti otuz milyar dolar. <laughs> beş yüz bin konut inşaatının hızlandırılması filan.
Hepsini konuş. Biraz sonra bu bağlamda size bir soru yönelteceğim. Atilla Bey istiyorsanız bir Fonmap parantez açarım. Zamanı geldi.
Açalım. Aa. Bir kere yapay zeka aktif olarak güncel gelişmeleri değerlendirerek size portföy sunuyor. İkincisi, herkes aynı portföyü sunmuyor. Sizin risk taşıma kabiliyetinize göre uzun bir mülakattan sonra size bir portföy öneriyor. Ondan sonra da siz istediğiniz zaman girip ya işte ne bileyim enflasyon raporu okundu, T C M B'yi konuştuk, bütçe. Bunlar portföyü nasıl etkiledi şeklinde bakabiliyorsunuz ve yapay zeka bütün güncel bilgileri entegre ederek sürekli olarak size dinamik yeni bir portföy öneriyor ve bunun performansını takip etmenizi sağlıyor. Hepsi tek ekranda. Bireysel danışmana erişemeyecek kadar küçük yatırımları olanlar ki çok küçük yatırımla Fonmap'te üye olabiliyorsunuz. İkincisi, herkesin bir bias var, yani tarafımız var. Yapay zeka hiçbir şekilde bunlarla ilgili değil. Çok soğukkanlı, insanların sık kapıldığı davranışsal hatalara kapılmayarak size objektif portföy önerir.
Hesap açmak ücretsiz, para çekim ücreti yok, saklama ve hesap bakım ücreti de yok. Yani masraf yok diyelim ve kendine teşekkür edip açıklamadaki link kısmına herkes davet ederim. Merkez Bankası mevzusunu kapatmadan Cevdet Akçay'dan bahsetmemek olmaz.
Aa.
Herhalde Cevdet Akçay dönemi kapanmak üzere yaklaşık dört beş ay sonra Nisan-Mayıs gibi. Fatih Kara'nın verdiği sinyal o yönde. Yani Cevdet Akçay'sız bir Merkez Bankası hem imaj olarak hem de politik olarak değişir mi sizce?
Aa. Yerine gelecek kişiye bağlı. Cevdet Hoca'nın kaybı çok büyük bir risk olur Merkez Bankası için. Türkiye'de çok iyi bilinen ve kredibilitesi olan bir insan ve ayrıca çok açık konuşuyor. Onu seviyorum. Buna karşılık çok iyi bir takım oyuncusu. Söyleyemediği çok şey var, onun da farkındayım. Merkezde tanıdığım bir iki arkadaşım var. Onun yerine onun şeyini, ayakkabılarını dolduracak bir isim getirirlerse, yani nasıl bir isim? Hem A K P ile makul ilişkileri olan ama aynı zamanda para politikasına bakışını ortodoks makroekonomi belirleyen bir isim getirmeleri lazım.
Anladım ki siz. <laughs>
<laughs> Ya devlet devlet şirketin ismine ihale yapıyor. Ben kendime burada aday olarak öne sürmüşüm, fazla mı? <laughs> Aa.
Hayırlı olsun değil mi?
Yok, birkaç isim var, söylemek istemiyorum ama yani şu anda ne söylemeyeceğim, yok.
<laughs> Boş ver.
Alınabilir kişiler. Ben aslında iltifat olarak bunu söyleyecektim ama söylemeyeceğim.
Tamam. Söylediniz o zaman söyleyeceğinizi. Aday, <laughs> adaylık başvurusu da yaptınız. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi Atilla Bey, kamu borçlanması çok artıyor.
Aa.
Özellikle iki bin yirmi altının ilk ayında, Ocak ayında rekor borçlanma yapacak. Türkiye Varlık Fonu da borçlandı biliyorsunuz geçen hafta açıktığı haber. Neden bu kadar borçlanıyor kamu?
Şimdi Türkiye Varlık Fonu ayrı bir konu. Anladığım kadarıyla yönettiği şirketlere yatırım yapmak için borçlanıyor. Çünkü başka bir şeyi yok, harcaması yok.
Açıklama da yok. Kara kutu.
Açıklama da yok. Orası bir kara kutu. Öyle yaptığını umuyoruz. Şimdi hazinenin borçlanması e, Bir ölçüde Merkez Bankası'nın piyasadaki ekstra likiditeyi emmesi yüzündendi. Yani o şekilde yardımcı oldular. Çünkü dünyanın her yerinde eğer piyasada fazla para varsa merkez bankaları ellerindeki devlet tahvili stoğunu satarak onu emerler. Bizim Merkez Bankası hiçbir zaman böyle bir stok oluşturamadı. Ve haftalık depo ihale, yani sen tahvili satıp karşılığında parayı çektiğinde konu kapanıyor. O para bir daha geri gelmez. Merkez onu yakar. Ama sen her hafta fazla parayı bir ihaleyle çekersen sürekli piyasada serseri mayın dolaşıyor. Bir sorun olur. Adam sana o parayı vermez, dolara döner banka. İşte bu konuda yardımcı olmak için çok yüksek maliyetli olmasına rağmen borçlandılar. Senenin ilk üç ayındaki borçlanmanın aslında dördüncü çeyreğe göre ortalaması düşecek planlanana göre ama yine yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz civarında. Onun şeyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Her şey artacak ya, e, onun vergisi sonra gelir.
Hı.
Yani sonra toplarsın. Ama sen hemen personel, emekli vesaire, sosyal güvenlik sisteminde transferler hızla artar. O yüzden borçlanacaklarını düşünüyorum. Şu anda aslında şöyle konuşmak lazım. Yani son altı aydır e, hazine faiz dışı açık vermedi. Demek ki bütün borçlanmalar faiz ve Merkez Bankası'na yardım için yapılıyor. Yani faizi borçlanıyor, faizini ödeyip ana parasını sabit tutuyor. Ana para genişlemesi bu sene çok az olacak. Bu Türkiye'de rakamlar on beş trilyon, yirmi trilyon gibi tabii çok konuşuluyor ve hükümete ve hazineye bir eleştiri olarak yöneltiyor ama Mehmet Şimşek bunun cevabını verdi. Gelişmek bütçe konuşmasında gelişmekte olan ülkelerin kamu borcu milli gelir oranı yetmişlerde, biz otuzdayız. Hadi bunun üzerine kamu bankalarında hesaba geçilmeyen batıkları falan da ilave et, yine yüzde ellilere varırız. Dolayısıyla o borçlanma bir sorun teşkil etmiyor Türkiye açısından. Türkiye açısından mesele şu, bütçe o kadar katılaşmış durumda ki hiçbir şekilde tasarruf yapamıyorsun veyahut da parayı yarın Türkiye'nin kalkınmasını arttıracak olan alanlara yatırım olarak yöneltemiyorsun. Ve maalesef işte bu sene yapılan siyasi hataların en önemli ve kimsenin fark etmediği sonuçlarından biri devlet tahvili faizlerin çok yüksek kalmasıdır. Yine Cuma günü Bloomberg'de çıktı. Bütün dünyadaki fon yöneticileri yerel para cinsinden devlet tahvili arıyorlar abi. Bize adam swap'a geliyor, malı almıyor yani.
Evet. O da
Kısa vadeli repo yapıyor, tamam mı?
onun sebebi siyasi diyorsun.
Evet, eğer Türkiye Mehmet Şimşek'in tamam yetersiz olabilir ama ortaya koyduğu ekonomik program aklı uslu yerinde bir para politikasının üstüne siyaseten sakin bir sene geçirseydi, C H P'ye bu saldırılar yapılmasaydı beşer puan düşerdi faizler ve hazine çok daha rahatlardı. Hazinenin bir şeyi daha var, bir sıkıntısı. Türkiye'de borç stoğunun ortalama vadesi üç yıl. Dolayısıyla faizleri düşürmezsen faiz yükü çok hızlı artıyor. Buna çare bulmanın tek yolu Türkiye'deki siyasi iklimi yumuşatmak ve biraz işte kanun ve hukuk düzenine dönmektir.
Kanun hukuk düzeni mümkün mü sizce? Tayfun Kahraman Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen hala da içeride.
Evet, ama önce bir şey söyleyeyim. Yine Perşembe günü yabancı müşterilerle Bir Zoom'umuz vardı. Uzun uzun onlara Türkiye'nin çok güvenilir bir yatırım alanı olduğunu, siyasi riskin onları etkilemeyeceğini anlattım. Bir saatlik konuşmanın sonunda söylediği cümleyi unutamayacağım. İyi söylüyorsun da ben Erdoğan'la yatağa girmem dedi. <laughs> Yani <laughs> Erdoğan başta oldukça ben swap'ımı yaparım, paramı alırım, kaçarım. Maalesef durum bu. İkincisi ya gerçekten çok acı. Bir de yani utanmazca da bir gerekçe.
Evet.
Bir yerel mahkeme e, Anayasa Mahkemesi'ne baş kaldırıyor.
Anayasa Mahkemesi.
Arkadaşlar bu iyi anlaşılmıyor. Yargıdaki hiyerarşi en az askeri hiyerarşi kadar katı olmak zorunda. Sen Yozgat'ta affettiğin insanı aynı suçtan İstanbul'da başka birini idama götüremezsin. Hukuk böyle çalışamaz. Hukukta içtihat diye, diğer mahkeme kararları diye bir şey vardır. Ve yani en alttaki bu şuna benziyor yani karakoldaki polis komutanı Ankara'da genel başkandan gelen ya da polis genel komutanından gelen emirleri dinlemiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Hem şey olarak acı, hukuki olarak çok sakat ve acı. İkincisi olmayan suçlarla insanları hapiste tutuyoruz.
Evet, o da işin iki farklı boyutu var. Zaten onu yap, yapıyoruz yirada. Yani olmayan suçtan hapiste yatıyor. Ama bu hiyerarşiyi bozmak, yani biliyorsunuz Y S K C H P konusunda da bu oldu. Y S K karar verdi. Mesela Gürsel Tekin hala da İstanbul İl Başkanı Sabah demeç vermiş bugün.
Aa, aa.
Demiş ki tam sayfa. Sabah da sağ olsun demok- yani özgür basının en önemli neferi de.
Tabii ne güzel işte bak yani.
Evet, C H P konuşabiliyor bakın. Gürsel Tekin sabah demeç vermiş. İşte ismi geçen arkadaşlarımız dokunulmazlık kaldırılsın ve yargılansın. Yolsuzluk konusu. Yani,
Ya hakikaten şaşırdım. Kemal Kılıçdaroğlu, Gürsel Tekin, bunları beğenmeyebilirsiniz. Ben de pek çok yaptıkları şeyleri eleştiririm ama C H P, Altı Ok ideolojisine sadık insanlar olduklarını düşünmüştüm. Gürsel Tekin hakkında artık böyle düşünemiyorum.
evet.
Bu arada bir nokta daha var. Türkiye'de tutuklu ve mahkumlara kötü muamele yapıldığı konusunda raporlar hazırlanmaya başladı. Bunlar çok acı şeyler. Türkiye'nin prestijini düşürür, ekonomik etkisi de olur bir zaman sonra. İnsanları yalnız haksız yere veyahut da tedbiren tutuklu tutmak yanında bir de canlarını yakıyoruz. Anladığım kadarıyla Tayfun Bey hasta aynı zamanda ve çok kötü çok kötü muamele gördü.
Evet. Çok var.
Ee, sen Reuters'e göre P K K için af planı hazırlıyorsun. Henüz inkar edilmedi bu Ankara'da. Ama kendi evinde aslında tek suçu ağzını açmak olan insanlara zulüm yapıyorsun. Yani eğer bir af yapılacaksa bunun herkes için geçerli olması gerekir.
Evet. Sanayi üretim açıklandı. Aylık bazda iki nokta iki azaldı.
Evet. Bazda da yedilerden iki nokuzda. Bu sanayi üretimi böyledir.
Evet.
Çok oynak bir veridir. Ya sanayide en büyük sorun şey, ihracat pazarları çok iyi gitmiyor. Nitekim ciddi bir sorun olmadığını şeyden anlıyorsun. İşte I S O'nun ihracat iklimi endeksi açıklandı. O elli ikiye çıkmış.
Evet, o iyi.
Sanayi bu hani niyet düzeliyor da Avrupa pazarı hala açık değil. Sanayi artık bu şikayetten vazgeçip kararını vermek zorunda. Yani kol kesip Gerekirse patronlar şahsi servetlerini devreye sokup çok daha ucuza ve çok daha yüksek kaliteli şeyler üretmeye geçmek zorunda. İnşallah, yani inşallah hani bunu yapmamak için her şeyi yapıyorlar. Bak yani
Şahsi servetler Londra'da, Dubai'de, New York'ta olabilir mi?
ya ben artık herhalde böyle değil ama bir olay anlatacağım. doksanlarda işte aracı kurumlarda çalışıyorum. Halka arzlarda araştırma desteği veriyoruz. Bir şirketi çok beğendik. İsmini vermeyeyim. Ve uluslararası bir halka açılmaydı. Yabancıdan da şey yaptı. Ertesi pazartesi finans müdürü istifa etti. Adamı tanıyorum, konuştum. Abi dedi, paranın yarısıyla yat aldı kendine dedi. Ya akıl almaz hikayeler diyorum. I F C işte bu Dünya Bankası, I M F'in ya da Dünya Bankası'nın hisse senetlerine yatırım yapan kolu. Bir hastaneye yüz elli milyon dolar yatırım yapmış. Benim çok yakın A F S'li bir abim de onların denetçisi olarak. Abi hastaneye alınan tıbbi malzeme yani şey makinalar elli milyon dolar, faturası yok. Yani resmen alıp parayı çarçur etmişler. Maalesef Türkiye'de bu anlayış değişmediği sürece Mehmet Şimşek'in dediği gibi ben ihracatçılara göre kur politikası ya da faiz politikası belirleyemem. Artık yani şikayeti kesin ve şirketi her şeyini yönetmekten de vazgeçin. Profesyonel kapitalizme geçelim. Yani aile şirketi olmaktan çıkıp profesyonel yetkin yöneticilerin yönettiği, patronu temettüyle yetindiği bir ortama geçelim. Ve hemen arkasından şu gerçeği kabul edelim. Yalnız Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde faizler ve kredi koşulları Covid öncesi kadar ucuz olmayacak. Böyle bırak Fed yirmi beş baz puan indir, baz puan faizini, T C M B yüz indirecek, yüz çıkaracak. Mesele bu değil. Suyun derinliğine baktığında o derin herkesin doya doya içtiği su bitti artık. Tedbirini al. İkincisi, Asya'nın sanayileşmesi artık doğrudan bize rakip olan Bangladeş, Kamboçya, Laos, ya ismini sayamadığım birçok ülke ve bunlar bizim ziyadesiyle ihracat yaptığımız çok ucuz kaliteli tekstil ürünü. O kadar en basit, her ülkenin ilk sanayileşmesi. Tekstil ürünlerini ihraç ediyor. Sana ne kur verirlerse versin sen şu soruya cevap vereceksin. Ben Bangladeş'te ayda üç dolara çalışan adamla rekabet edebilir miyim, edemez miyim? Edemezsem ya markalaşacağım ya işi bırakıp başka bir iş yapacağım.
Profesyonel kapitalizm dediğiniz zaman ülkeyi A R yönetiyor. <laughs> Şirket A R yönetsin olacak yani. Dedikten sonra e, Trump konuşalım.
Evet. Bu da doğru.
Ama önce ben Orban'ı konuşmak istiyorum.
Evet.
Biliyorsunuz Macaristan Türkiye'ye siyasi iklim olarak ve ekonomik düzen olarak biraz benziyor. Seçime de genelde bir sene, bir buçuk sene farklı oluyor. İşte biz iki bin yirmi üç Mayıs seçiminden önce Macaristan'da Orban seçim kazanmıştı.
Kazanmıştı. Beklenmiyor.
Kaybedeceği bekleniyordu.
Evet.
Muhalefet birleşmişti. Bize çok paralel bir süreçti. Hatta o model ilk o da çöktü hatta onu da söyleyebiliriz yani. Türkiye'deki modelden önce o da çöktü. Şimdi Orban biraz zor da. Anketlerde geride gözüküyor.
Evet.
Halk desteği azalıyor. O da Güçlü bir lider, otoriter bir lider.
Evet.
Avrupa sevmiyor. O da Trump'ın yanına gidiyor. Esasında hikaye çok benzer.
Tabii.
Ve Trump'tan destek istedi, finansal destek istedi. Siz bu ikilinin görüşmesini ve Türkiye'ye nasıl bir sinyal verdiğini düşünüyorsunuz?
Evet, ilk öncelikle ben yani hani Macar politikasına çok uzaktan vakıfım ama bence bu kadar puan kaybetmesinin en önemli nedenlerinden biri kroni, yani yandaş sistemi kadar Rusya'ya verdiği destek. E, Macarlar, Çekler, Polonyalılar Rusları sevmezler malum nedenlerden ve Rus elinin oraya da uzanması Ukrayna'dan sonra en büyük korkuları. Orban orada tamamen yanlış kampta. Trump'tan istediği, şimdi Trump da böyle hani uzun vadeli düşünen bir adam olmadığı için Milei'yi çok seviyor, yirmi milyar attırdı önüne. yirmi milyar da Orban'a attırabilir. Çünkü yani oradan, Orban'dan, İngiltere'de Farage, Le Pen hareketi, bütün bunlar Trump'tan destek alıyorlar. Trump'ın yeni dünya düzeni bu şekilde şekillendirilmeye çalışıyor. Eminim Orban'a da bir kıyak yapacaktır. Bu yeter mi emin değilim. Şu anda çünkü bütün Avrupa Rus tehdidinden korkuyor. Cuma günü Alman Genelkurmay Başkanı bir açıklama yaptı. Yani ben para analize koydum, kimse okumadı. Adam Rusya yarın NATO'ya saldırabilir diyor ya. Yani şimdi bunu ben söylesem ya da bir siyasetçi söylese atlar gidersin, başka tarafa bakarsın ama söyleyen Genelkurmay Başkanı. Ve halk da bu korkuyu yaşıyor. Bu yüzden e, Orban'ın e, işinin gerçekten zor olduğunu düşünüyorum ama tabii seçimlerde ne olur bilinmez. Trump zaten ona destek verdi. E, Avrupa'ya da baskı yaparak Macaristan bildiğim kadarıyla bütün gazını Rusya'dan alıyor. Onlara istisna tanındı. Zaten öyle bir iyilik yapıldı. Onu ayakta tutmak için bir yirmi otuz milyar dolar da oraya atabilir. Türkiye açısından çok önemli bir şey var. Yani Trump'ın şahsi dostluğu veya vefası çok önemli. Muhakkak bir şeyler yapıyor karşılığında. Türkiye ile de Erdoğan'la çok iyi geçiniyor. Biz her ne kadar Batı kapitalizmine ve emperyalizmine karşı bir duruş sergilesek de aslında burada Amerika'nın menfaatlerini ilerleten pek çok şeye göz yumuyoruz ve hatta gönüllü olarak katılıyoruz. İşte Güney Kafkasya bunun en güzel örneğidir. Şimdi Trump'ın bir de Şam'da Amerikan hava üssü kurma ve Kıbrıs'ta barış planı olduğu iddia ediliyor. Bunlar inkar edildi ama ben gerçekçi buluyorum. Sebebini sorarsan anlatırım. Türkiye'den bunlara destek vermesini isteyecek. Bizden şu istenecek. Ya bu milli hükümet, Suriye'de milli hükümet projesine desteğinizi çekin. Federal olacak orası. Hmm. Kürtler işte Kuzey Irak'ta gibi olacak. Dost olun onlarla. İkincisi Kıbrıs'ta bir daha masaya oturun. Türk askerini çekin. Bunun karşılığında biz garanti edeceğiz Kıbrıs Türklerin geleceğini. E peki biz ne alacağız? Dev bir doğalgaz projesi. Diğer ticaret avantajlarının yanında. Belki Amerika bu Hindistan'dan Süveyş kanalı üzerinden Avrupa'ya giden ticaret koridoru projesini desteklemekten vazgeçip Irak Barış Kanalı'nı destekleyecek. Bunu yaptılar. Mesela daha Biden döneminde Güney Kıbrıs, Yunanistan, İsrail ve Mısır ortak projesi olan bir boru hattı var. Akdeniz boru hattı ta Atina'ya, oradan İtalya'ya gidiyor.
Amerika ondan desteğini çekti. Şu anda o gazın Avrupa'ya gelmesinin en basit, en ucuz ve en karlı yöntemi Türkiye. Bunun için de en büyük engel Kıbrıs'ta barış olmaması. Çünkü yani Kıbrıs'ta mülkiyet belli olmadığı için şeyler pek gelmek istemiyor. E, Türkiye'nin önüne çok kapsamlı bir barış planı konulacak. Tom Barrack buna çalışıyor. Düşüncesi ve şüphesi içindeyim. Türkiye'nin buna razı olması, en azından Kıbrıs'ta pazarlıkların başlamasına razı olması Trump'tan bize çok büyük yararlar getirir düşüncesindeyim.
Tersi olsa da tabii sopa bu sefer olabilir.
Ya nasıl yaptığına bağlı. Erdoğan Gazze'de yapılanlara rağmen Trump'la bozuşmadığına göre Suriye Kürtleri ve Kıbrıs'ta yeni bir barış masası konusunda masayı devirecek kadar tecrübesi olmadığı düşüncesindeyim. Çünkü bunlarda hakikaten kaybedeceğimiz çok az şey var.
Evet, son olarak şeyi sormak istiyorum size. A B D hükümeti kapandı. Şimdi açılmak üzere.
İnşallah.
İnşallah. E, Trump'a destek azalıyor. Trump da zaten seçimleri kaybetti. Yerel seçimleri, eyalet seçimlerini. Şimdi şeyi soracağım size. Gümrük vergisinden gelen işte oluşan parayı da iki bin dolar vatandaşa vereceği söyleniyor. Bu para dağıtma işi de Covid'den sonra artık sıradanlaştı.
Ya Hassett hemen düzeltti. Öyle bir mekanizma istiyorsa yapar ama daha çok vergi indirimleri yoluyla yapacağız dedi.
Hmm.
Yani kimsenin cebine mek...
Hani cebe para koymaktan da çıkanı azaltacaklar.
Evet. Çünkü onu şey yapmak çok zor. Yani Amerika'nın nüfusu bildiğim kadarıyla üç yüz yirmi beş milyon. Bunu iki binle çarpsan ne ediyor? altı yüz milyar dolar mı? Yani bu çok az bir şey değil. Ayrıyeten gümrük vergileri de iptal edilme yolunda diye düşünüyorum. Trump biraz panikledi bu sonuçlardan sonra. Çünkü yalnız o değil, ulusal anketlerde de çok geride. Ve e, bence bu kötü gidişatı durduramayacak. Ertuğrul Özkök çok ilginç bir yazı kaleme aldı. İki tane anket şirketiyle konuşmuş. Erdoğan'ın işte Gazze'de barışa çok büyük katkısı oldu. Barış süreci de var ayrıyeten Kürtlerle. Trump'la görüşmesi falan. Bunların hiçbiri Erdoğan'ın onaylanma oranını bir puan dahi etkilememiş. Trump açısından da durum aynı. İnsanlar evlerine getirdikleri ekmeğe bakıyorlar ve Amerika'da da gıda enflasyonu ve vatandaşın kafasındaki gıda enflasyonu resmi ölçümlere göre çok daha yüksek. Ee, ve gelecek sene daha da kötüye gidecek. Trump'ın dolayısıyla bu e, ara seçimlerde Kongre veya alt meclis, Temsilciler Meclisi'ni kaybetme olasılığını oldukça yüksek görüyorum. Ve o zaman da Trump dönemi kapanıyor zaten.
Türkiye için kötü haber. Yani hükümet için.
Yok, Cumhurbaşkanlığı hayır, içeride yapabilecekleri konusunda.
Neden?
Dış politikada her zaman Kongre e, Cumhurbaşkanı'na genelde riayet etmiştir. Yani öyle bir iş bölümü var. İç, iç politikada kavga ediyor. Yok, Türkiye hala çok şeyler yapabilir. Ama Türkiye'nin Trump dönemini çok iyi değerlendirip kongrede dostlarının sayısı, kongrede ve Washington'da yüksek bürokrasi içinde e, desteğini hızla arttırması lazım. Çünkü bir daha gelmeyecek yani. Gelmeyecek. Ondan sonra başka bir cumhuriyetçinin seçilmesi de çok zor.
Çok zor. Demokrat tekrar gelecek. Demokratlar tekrar iktidara gelecek. Diyelim ve çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Çok sağ olun. Bu on Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk'ü özlemle andığımız bir yayının sonuna geldik.
üç yüz altmış beş gün anıyoruz. Böyle bir lider dünyaya bir daha gelmeyecektir.
Bize kısmet oldu. En büyük şansımız.
Evet.
Görüşmek üzere.
Pazartesi ve cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Hakikaten siz göbeği açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Fiyatımız ortada. Ah man.